Kendimi bir kaptırırsam o zaman işim bitti demektir. Ay, keşke Vladimir'e aşık olabilseydim.
Maria.
Vladimir'in beni sevdiği gibi Luis Fernando da beni sevseydi.
Yayınlandığı ilk günden itibaren olay yaratan dizi Köstebek bu haftada soluk soluğa. Enver Berel'in kuşkuları giderek artmakta. Elvan kime gidiyor? Tolga ve Başak. Yoksa yeni bir aşk mı? Bunca yıldır gizlenen sır. Enver Berel ve Semra Kasımlı'nın ortak geçmişi ne? Büyük paralar. Cüneyt bu paraları niçin kullanacak? Ve Enver Berel'in başına dayadığı silah. Necef'le olan aşkları ölümle mi bitecek? Köstebek. Aşkın, ihtirasın, ihanetin, hırsın, öfkenin ve gücün adı. dokuz Ekim akşamı Star ekranlarında.
Beko olarak üretimin her aşamasındaki dünya kalitesini makinelerimizde kullanılan deterjanda da görmek isteriz. Bu nedenle mükemmel sonuca ulaşmak için Omomatik'i tavsiye ediyoruz.
Yeni Omomatik. Formülde yeni nesil. Test edildi, onaylandı.
Mutfağı kimse görmesin. Çiftlik içer neredesin?
İşte geldim, buradayım. Ben bu işte ustayım.
Ocağa geldi çiftlik içer, kirleri söktü çiftlik içer, fırına geldi, yağları sildi, yerlere geldi, çamur gitti.
Çamaşır suyu katkılı yeni Cif Likit Jel.
İşte cif gücü.
Bu arko krem var ya.
Boynuma, alnıma, yanıma, arka.
Boynuma, omzuma, sırtıma, arko. Koluma, dirseğime, elime, arko. Kızıma, oğluma, eşime, arko. Arko krem. Her eve lazım.
Lüküs hayat, lüküs hayat, esmatikle temiz hayat.
Bakıyorum yine idmana başlamışsın.
Ee, bazı kirleri çıkarmak erkek işidir, güç ister.
Biraz da akıl.
Ama ovmadan çıkmıyor.
Limonlu prille ovmaya gerek yok ki. Limonlu prilin bir damlasıyla en ağır, en zor yağlar bile ovalamadan çabucak çıkar. Bak.
Aa, şimdi ben boşuna mı?
Hayır canım, senin gücüne de ihtiyacım var.
Limonlu Pril'le bulaşıklar pırıl pırıl.
Yeni Selpak havlunun farkı ilk bakışta anlaşılıyor. Her yaprağında suya doymayan süper emici halkalar var. Bu testi yapın. Yeni Selpak havlunun çok daha emici olduğunu göreceksiniz.
Suya doymayan süper emici halkalar sadece yeni Selpak havluda.
Onlar halka değil, fil.
Bir de Pril Bahar varmış.
Kuru sabun, bak karlı sabun. Bak güzellik temizlik, ekonomik, eriyip gitmez. Bak çabucak bitmez.
Fax, kuru, karlı.
Türkiye'nin benzersiz bulaşık makinesi deterjanı çift enzimli Pril, normal deterjanların çıkaramadığı nişasta ve protein artıklarını tamamen yok eder. Pril'le bulaşıklarınız pırıl pırıl ve lekesiz.
Ay yine mi? Çikolata lekesi hayatta çıkmaz.
Yine leke, yine leke. Bu leke hayatta çıkmaz. Bu leke hayatta çıkmaz.
Hangi lekeler?
Yağlı lekeler, proteinli lekeler.
Temizleme gücünü arttır. Enzimi dene.
Tek enzim yetersiz. Enzimi çoğalt.
İki enzim dene.
İki enzim olumlu.
Şimdi deneyelim.
Persil Yeşil Gücün enzimi iki kat arttırıldı. Çift enzimli yeni Persil birinci enzimiyle yağ lekelerini, ikinci enzimiyle kan lekelerini parçalayarak yok eder.
İşte bu kadar.
Lekelere karşı büyük güç. Persil Yeşil Güç.
Ebru Gündeş'ten yılın şarkısı ve tutkunu olacağınız muhteşem bir dizi daha. Deli Divane. Sıra dışı bir öykü, olaylar yaratacak bir dizi. Deli Divane. Deli Divane. Deli Divane. Böyle bir dizi hiç izlemediniz. Türkiye'nin megastarları ve en iyi diziler bizdedir. Çünkü burası Star.
Oyun bitti. Muazzez Ersoy'un yeni dizisi Star'da. O bir çocuk annesi, mutlu bir kadındı. Şok bir olay bütün hayatını değiştirdi ve oyun bitti.
Sonunda el birliğiyle babamı öldürdünüz.
Bana haksızlık ediyorsun.
Suçunu itiraf et.
Bırak, bırak beni. Bırak ablamı deli.
Sensin deli. Tımarhaneye kapatmak lazım topunuzu.
Bu nefes kesen öyküyü yıllarca unutamayacaksınız. Oyun bitti. Muazzez Ersoy'la Kerem Alışık'ın yeni dizisi on Ekim Cuma haberlerden hemen sonra Star'da.
Günaydın Maria. Bir selama karşılık vermemek çok ayıptır. Ne bekliyordun ki? Sen eğitimsiz birisin ve hep öyle kalacaksın. Benimle konuşmak istemediğin için benim verdiğim dersleri kaçırıyorsun.
Ay, ay, onu hemen bana ver. Görmüyor musun? O da seni sevmiyor. Neler oldu? Hani küçük keçi seni sıkıyordu. Bunları kötü kalpli biri olduğu için yapıyor.
Ben bir canavarım.
Hemen buradan gider misin lütfen? Hayvanlarımı da beni de rahat bırak.
Konuşmalıyız Maria.
Ben seninle konuşmak istemiyorum. Sana ne diyeceğimi bilmiyorum doğrusu. Bak sen, sen, sen çok küstahsın. Zaten bütün erkekler garip birer böcek gibidirler.
Bazı kadınlar da kötüdür.
Ha, şu söylediğine bak. Öyle görünüyor ki anneni şu kadar olsun sevmiyorsun.
Tabii ki seviyorum ama onun da e, kötü yanları var.
Soraya onu iğrenç yalanlarıyla zehirliyor da o yüzden. Ama bak, Bayan Victoria kötü değildir. Evet, sanırım yeterince konuştuk. Artık buradan gider misin lütfen?